Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını 14. Bölüm fragmanı geldi. Herkes bekleyen fragmanı sizlere sunuyorum. Yalı Çapkını 14. Fragmanı herkes şok etti. Neler oluyor? Halis Ağa'nı hastaneye kaldırdılar arkadaşlar. Halı pisleşen Halis Ağa'nın durumu nasıl olacak? Olaylı fragmanla karşınızdayız. Yepyeni olaylı fragmanı sizlerin karşısına sunuyorum. Olaylı fotoğrafları hemen sizlerle de bölüşüyorum. İzlemede kalın. Yepyeni olaylı fotoğraflar için kanalıma geçip abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar.